Tamam ben size masala çay yapayım. Dilerseniz Tamam. biraz peki. çay içelim. Ne çayı? Masala Masal. çay. Ne iştir yani nedir e, bu? Hintlilerin sütlü çayı ama içine baharat katıyorlar. Hı -hı. Biraz daha farklı bizimkinden sütlü bir çay. Ama ben çay zaten sevmem hanımefendi. Bir de sütlü baharat falan hiç bana yapmayın. Ama baharat derken böyle tatlı baharatlar var. Kakule var Yok, mesela, zencefilli var. Yok ben canım. Ben tamam. Şey, <laughs> tamam o zaman. Zaten Sen sıcak hiçbir yani şey, şey içmem ben. Şu anda içmek de istemiyorum yani. Sakın şey yapmayın. Tamam, şöyle. tamam o zaman. Evet. Ben yapayım bize de. Siz getirin evet. ama benim de alerjim var. Böyle bitkiye karşı alerjim var. İçine Kişir. siyah çay var. Bitki olarak Siz, zencefil ya. var, kakule var. Alerjiniz varsa? Evet, dokunur mu kakule? Acaba. Alerjiniz varsa bilmiyorum. Alerjim var evet. Çiçek, böcek. Ne evet. bitkisi mesela? Benim mesela ıhlamur bile içemiyorum. Çi Neden? Yeşil çayı içemiyorum. Benim senelerdir bir alerji hastalığım var. Ee, 20 sene aşı yaptırdım kolumdan. Ama yani onun abi. hiç e, tedavisi evet. çok zor. Çünkü nereden o şey oldu belli değil. Evet polen alerjisi. Mesela ben asla e, şey, siyah çaydan başka bir şey içmiyordum. Sadece içmekten mi bahsediyorsunuz yoksa dokunduğunuz zaman, ellediğiniz zaman da mı yani aynı şey? Onun olduğu ortama girdiğiniz zaman da hani Aa, böyle tam ne tam bileyim. İçtiğim i̇ç yani. zaman, mesela çimler yeni kesildiği zaman. Ha, tamam hepimiz zaten tamam. Polen zaman böyle oluyor. Ee, o, çiçek tozları falan onun zaten tedavisi imkansız. Bir şey nereden ne e, alerji yapıyor belli değil. Mesela bir arkadaşım bir parfüm Sıkıyor. Sıktığı Ay, zaman da. yanından böyle hele tarçınlıysa böyle ölüyorum. Bir dakikada 20 kez haşırıyorum. Siz nasıl parfüm kullanıyorsunuz? Ben artık böyle şey, freş hafif ha. kokular. O da artık ayaklarıma falan sıkıyorum. saniye Çünkü çıkarken. saniye çıkarken. Ayaklarıma Müşteriye gelsin. Aynen. Yoksa asla bu taraflarıma sıkamıyorum. Çok fresh olması lazım. Tabii Bülent Hanım yarım şişe falan sıkıyordu. Değil mi öyle gazı? Ben sıkıyorum. Bir de havalandırmaya da mı sıkıyordunuz? Şimdi? O da öyleydi. Şimdi sıkmıyorum, sıktırmıyorum oradan. Tamam ben o zaman çay şey yapayım siz muhabbet edin. Sazların arkasından bu kez de sıktırıyorum. Aa, Her neyin arkasında? arkasından? Sazlar var ya. Aa. Aa. Orada sıktırıyorum. Evet. O, buran buran. O zaman buran. benim Emileceğim. geldiğim, geleceğim anlaşılıyor yani tamam. Önce Ay, sazlara güzel. sıktırıyorsun. Hayır sazların arkasından salona. Büyük kayıp. Ben bunu hiç yapmamıştım. Yap onu. Yapma ama bundan sonra yapacağım. Çünkü benim alerjim var fazla sıkamıyorum. Hı hı. Muhteşem ama muhteşem. De hissetmem lazım. Değil mi? Gece yeterken de sıkar. Ay hayatım. Bu sandık benim e, çeyizimde de var. kıymetli. Evet. Biliyorsun. Aynen. Kendime... Seda bana hediye almıştı. Seda Sayan hı hı. bana hediye almıştı ondan. Benim duruyor. Ben o zaman çıkardım da kullanayım. Çok bari. kıymetli. Vallahi öyle duruyor sandım. E, sen bunun kıymetini bilmiyor musun? Biliyorum da eh. işte şeylerden sıra gelmedi ona. Ben pek antika sevmem biliyor musun? Hı. Ben de yaşanmışlığı çok severim. Evet antika sevmem de onun için. Çok severim. Tarihi çok severim. Ay, huysuz o bir şey bana ne dedi buysuz dedi ki ayol dedim ben dedim hiç antika sevmem dedim. Olur mu dedi. Sen kendin mi antikasın <gülüyor> dedi. Antika. <laughs> <laughs> Antikaların en büyüğü sende ayol dedi. <laughs> en büyüğü ki, kim o dedim. O kim sende dedi. Ondan sonra işte geçmişte. Şey için mi? Faik için Yani onu kabul ediyorum. <laughs> çok Derinlere indik. Kusura bakmayın. Çok eskiden. bir tanesi için. Aa, yani Çok eskiden. Sen Olur. biraz sakladın gibi geliyor. Antika'nın en büyüğü <laughs> <elbimi gülüyor> sensin demiş. Evet galiba. ama bu 18 sene önce oh. bu lafı söylemişti. Küçük mesaf yaparsa dedi. Antika'ların tamam. en büyüğü var ayol dedi. <laughs> Ondan sonra yani, öyle bir şey neredey canım. Çay yapıyor ama geliyor herhalde. Ama geliyor herhalde. <laughs> Siz öğrendiniz mi neden gelmiş <laughs> peki? Şey, şey mi? Ben, Erkek mı? arkadaşıyla şeyde tanışmış. Dubai'de evleniyorlarmış. O yüzden yerleşmiş buraya. Ha, ama çok da memnun, çok da mutlu. Çok evet. İş de yapıyor ama galiba. Tabii, İş tabii. Olacak, evet. Yerleşmiş kalmış Hayırlısı inşallah mutlu olurlar. Siz özel mi konuştunuz? Evet. <laughs> Daha önceden Buyurun, bile... çaylarımız hazır. Şöyle Otur ikram konuştum. Hmm. Teşekkür Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok masum. Burası ne tadarsınız tatmasınız. Alerjim var ama Aman gene de merak yapma. ettim Doğru. bir kokusuna bakacağım. Programın selameti için. <laughs> ben bunu da getirmedim istemediğiniz için. Yok yok hayatta. Ben, ben böyle koyayım ben. da. Başka Adet. bir şey alır mıydınız? Yok teşekkür Ama çok güzel Ay. bir kokusu var. Adet yerim bu soğuk. Aa su. bayıldım. Afiyet olsun. Sağ olun çok çok teşekkür ederim. Çok güzel bir çay içtim. Yine çok önemli bir çay ikramı o. Ee, içinde bir şeyler vardı, baharatlar. Bayıldım, bayıldım. Ya da ben baharat çok seviyorum ama bu çok güzel Siz, bir baharat. Siz e, ne maksatla gelip yerleştiniz? Ben burada mi? evliyim, dört senedir. Eşiniz? Hintli. Süper. Aşık oldum, geldim buralara. Nerede tanıdınız? Biz Dubai'de tanışmıştık çalışırken. Ne iş yapardınız? Ben mühendisim, o da mimar. Beraber çalışıyorduk. Böyle oldu. Sonra ailelerimizi biraz ikna etmeye çalıştık falan. En sonunda buraya geldim artık. Dört yıldır buradayım. Ben de otobüsten inerken sordum ya size evet, niye geldiniz Evet konuşmuştuk. Diye. Bu sıcakla aramız nasıl? Aram hiç iyi değil. Ama mecbur kalınca alışıyorsun bir şekilde. İşte klimalar yardımcı oluyor. Hı. Fanlar çalışıyor. O şekilde. Türkiye'den bir Ama şey... Ama burada klima yok. Ha, karşı Ama Yetersiz galiba ama. E çünkü çok sıcak şu an. Sıcak hmm. yaza geldik. Çok sıcak. Klimaların da performansı düşüyor. Söylediler zaten. Hı -hı. Ben de sıcağı hissederim. Hele ben. Mor gibi olacak bana. <laughs> Orada öyle sıcak <öyle. gülüyor> Sıcağı hissem. <laughs> Aa mor gibi mi? Ya, yani e, lafın gelişi. Allah hissi. Efendim. Kim geldi? Kim, kim geldi? geldi acaba? Bakalım kim geldi? Kim? Kocası mı? falan mı? Bir bakma. ne ne Bakacağız. ne tatlı kadın, ne misafir. Çok, oturacak çok, gel, hmm. çok oturacak çok maşallah. Çok oturacak mısınız? Yok hayır. Yok, fazla oturacağım. oturacak. Zaten fenalık geldi üstüme. Bayılacağım sıcaktan. Ben de çok acıktım. O. Acıktın, Acıktın acıktım, mı? Acıktım ama biz de kahveye çaya geldik buraya. Nasıl söyleyeyim acıktım diyemem. Ama ne hayır, varsa tamam koydunuz yanımda bir şey yok mu? Ne bileyim ben hiç boş içemem. Için. Aynen. <laughs> hayatta boş içemem kesinlikle. Ben zaten yemem içmem de. Hmm. Yani ben tabii ki isterdim ki Türkiye'den gitmişim. Onun Türk ve örf ve adetlerine göre şeyi var, yaşantısı var. Gelmişiz. buyur ediyorsan bir kısır yaparsın, bir börek yaparsın ya bir çayın yanında bir şey kukuru, hiçbir şey yok. Bize bitki çayı verdi. Hadi Allah geldik. Olur böyle şey. Ya bir yemek ya, bir çorba ver önümüze. Ne zaman unuttun örf ve adetlerini? Buyur. Aşk nelere kadir işte. Evet. evet. Al, gel. Bak şuna. Ee, komşularımız geldi. Size sürpriz hazırladık. Sizin geldiğinizi duymuşlar. Ve e, Ganesha Puja yapacaklar şimdi size.